Sektördeki en iyi isimleri siz değerli izleyicilerimizle buluşturan Şehrin Nabzı programında bu hafta Bodrum'da BNG Mermer Silim firmasındayız. Yanımızda firma sahibimiz Adem Bey var. Önce Adem Bey'in kendisini, daha sonra da mermer silimle alakalı merak edilen tüm bilgileri öğreneceğiz. Adem Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim, teşekkür ederim. Sağ olun. Sizler nasılsınız? Hoş geldiniz öncelikle.
Biz de iyiyiz, teşekkür ederiz, hoş bulduk. Tanıyabilir miyiz sizleri?
Ben Adem Şenol, 1985 Erzurum doğumluyum. 12 yıldır Bodrum'da ikamet ediyorum.
Harika.
Evet.
Erzurum'da doğdunuz, Erzurum'dan Bodrum'a kadar uzanan bir hikaye.
Doğrudur, evet.
Peki Adem Bey, firmamızın kuruluş ve gelişim hikayesinden bahsetmenizi rica edeceğim sizden. Nasıl ortaya çıktı BNG Mermer Silim?
Şimdi şöyle, Bodrum'a 2010 yılında geldim. Bodrum'da resmi mermer firmaları çoktu. Yani hani 100'e yakın resmi mermer firması var.
Evet.
Fakat mermeri yaptıktan sonra daha sonrasında mermer belli 2-3 yıl sonra deforme oluyor. Bu deformeden sonra mermeri yenilemek için, yani temizlemek için, eski yüzeyine kavuşturmak için bununla ilgili hizmet veren bir firma yoktu.
Siz de bu açığı kapattınız bu firmayı kurarak.
Biz de bu açığı kapatalım dedik ve böyle bir hizmet vermeye başladık. Çok da iyi oldu aslında hem Bodrum için hem bizler için.
Şu an Bodrum'da teksiniz değil mi bu sektörde?
Bodrum'da tek resmi firmayız, evet.
Peki ne tür hizmetler veriyorsunuz? Mermer silim nedir? Bilmeyen izleyicilerim için özellikle.
Ya mermer silim şöyle yani deforme olmuş, yıpranmış mermerlerin, ya gözenekleri vesaire boşalmış, açılmış, çatlamış mermerlerin makina ekipmanlarımız var. Onlarla silimini yapıyoruz, yüzeyini yeniliyoruz. Dolgularını yapıyoruz, açıklarını falan su kaçıran yerlerde. Onların açıklarını kapatıyoruz ve mermeri yeni bir malzeme döşenmiş gibi, yani kırmadan, dökmeden, o moloz, o tadilat şeyine girmeden, büyük bir şeye girmeden, toz toprak işine girmeden yerinde silerek yeniliyoruz.
Evet, o toz toprak içine girmeden. Yani mermeri değiştirmiyoruz, sadece tedavi ediyoruz.
Değiştirmeden. Evet, sadece tedavi ediyoruz ve yani hani yeni bir malzeme döşenmiş gibi oluyor. Yani hani o şekilde yenileniyor.
Ne kadar süre gidiyor bu kalıcılığı peki?
Ya bu kalıcılığı kullanıma bağlı. Yani hani otellerde neredeyse her sezon yapılması gerekiyor. Bu villalarda, iş yerlerinde daha da uzun sürebilir.
Tabii otellerde sürekli bir sirkülasyon oluyor.
3 yıl, 5 yıl. Aynen öyle.
Peki yerimiz Bodrum'da. Bodrum dışında hangi bölgelere hizmet verebiliyoruz?
Bodrum'da evet. Ya biz burada bu hizmeti verdiğimiz zaman bir Bodrum odaklı, yani Bodrum'a sadece vereceğimizi düşündük. Ama şimdi çevre illerde de çok talep var. Şu an mesela İstanbul'da bu hizmeti veriyoruz.
Kuşadası gibi, Aydın Kuşadası, Antalya gibi böyle turizm yerlerine de gidiyoruz.
Süper.
Ya birçok yerde talep var ama şu an buralara gidiyoruz. Zamanla inşallah Türkiye geneline bu hizmeti vermeyi düşünüyoruz yani.
Peki bu bölgede siz bu mermer silim işine başladıktan sonra rakiplerde böyle bir hareketlenme oldu mu? Biz de yapalım, biz de edelim gibi.
Var, evet oldu. Birkaç var öyle tanıdığımız, yani bu işe şey yaptılar ama şöyle ki ya siz ne kadar iyi olursanız olun, ne kadar şey yaparsanız ekip çok önemli.
Kesinlikle. Şimdi o konuya geleceğim.
Evet, ekipman çok önemli. Onun için şu an resmi bir firma kurulmadı. Yani gayri resmi bir iki tane arkadaşımız devam ediyor ama tabii ki geniş çaplı değil yani.
BNG değil.
BNG değil tabii.
Peki siz ekip çok önemli dediniz. Verdiğiniz hizmetleri kaç kişilik bir ekiple sağlıyorsunuz ve ekibi kurarken özellikle nelere dikkat ediyorsunuz?
Ya bizim ekibimiz bu işe başladığımızdan beri kemik bir kadromuz var yani. Ya bunu Türkiye genelinde biz topladık. Yani hani personellerimize örneğin 3'ü 5'i Erzurum'dan gelme, Van'dan bu ayırdığımız yani hani bir kemik kadromuz var. Hepsi hızlı düşünür, iyi bilir, işinin ehli olan insanlar. Yani hani bir işe gönderdiğiniz zaman peşinde başka bir usta veya bir kontrol, bir keşif göndermeniz gerekmiyor.
Gerek duymuyorsunuz.
Aynen. Yani müşterinin aramasını bekliyorsunuz, size teşekkür etmesini bekliyorsunuz yani. Öyle sonuçlar.
Güven çok önemli değil mi?
Evet.
Yani gerek patron çalışan ya da bir ekip içinde güven olduktan sonra arkanızı dönüp gidebiliyorsanız personelinize o çok büyük bir zenginlik bence.
Evet, aynen öyle. Bizim için de öncelik o geliyor. Yani hani müşterinin memnun olması bizi de mutlu eder.
Tabii.
Yani hani işimizde enerjimiz yükseliyor. Onun için zevk alıyoruz işimizde, severek yapıyoruz yani.
Peki gelecek hedeflerinizden ve planlarımızdan bahsedecek olursak BNG Mermer Silim'in ismini ileride nerelerde duyacağız?
Ya BNG Mermer Silim şöyle, yani Türkiye genelinde birkaç tane şube açmayı düşünüyoruz.
Harika.
Yani biz bunu Bodrum'da başlattık ama gerçekten böyle bir şeye ihtiyaç var yani. Çünkü Bodrum'da şöyle bir şey, neden Bodrum diye tercih ettiniz derseniz bir sebebi de şu: Bodrum'da insanlar tatile geliyor. Yani örneğin villası var, yazlığı vardır. 3-5 günü bir aylık tatile geliyor. Ama o bir ayını tadilatla, mermerle, kirliyle, pisliğiyle uğraşmasın diye böyle bir hizmeti düşündük.
Evet.
Çok da iyi oldu. Bunu Türkiye geneline yaymak istiyoruz. Yani insanlar rahat etsin, işte evinde o molozu, kırıntıyı, şuyu buyu uğraşmasınlar diye Türkiye genelinde bir şubeler açmaya istiyoruz.
Harika.
Yani öyle bir niyetimiz var.
Harika. İnanıyorum ki de en kısa zamanda bunu yerine getireceksiniz.
Evet. En kısa zamanda inşallah İstanbul'da bir şube açacağız. Bu arada
Zaten İstanbul'da sizle sohbet etme fırsatı bulmuştum röportajdan önce. İstanbul'da birçok yerde de servis vermişsiniz değil mi?
var evet. Şu an var orada çalışmalarımız var. Hızlı bir şekilde sürüyor. Orada şu an çalışan 18-20'ye yakın personelimiz var.
Otel mi yapıyoruz?
Otel yapıyoruz, evet.
Harika.
Hı hı.
Peki satış sonrası destek, hizmet sizde, sizin işinizde nasıl oluyor? Nasıl ilerliyor süreç? Mermeri işte dediğiniz şekilde yaptım, hadi arkamı döndüm gittim değildir. Muhtemelen müşteriler arıyorlardır size.
Evet.
Nasıl ilerliyor orada sistem?
Ya bizim şöyle gerçekten o tarafta çok hızlı bir hizmet veriyoruz. Yani hani bizim en büyük şeyimizin tercih edilmemizin sebebi tabii ki işin kalitesi de önemli. İşin arkasında durmanız. Yani bir iş herkes hata yapabilir yani hani mutlaka işlerde hata evet olabilir.
Evet. İnsan gücü bu.
Ama müşteri hiçbir şekilde mağdur etmeden istediği saatte, yani kendi müsait olduğu saatte biz arkadaşları servise hemen yönlendiriyoruz yani. Gün içerisinde yani.
Aynı gün içerisinde servise yönlendiriyoruz.
Aynı gün içerisinde yönlendirme yapıyoruz tabii tabii.
Süper. Bir de dediğiniz gibi insanlar genelde işte böyle tatil beldelerinde kısıtlı vakit geçirdikleri için sizin hızlı servis vermeniz gerekiyor ki onlar da işte o evde ya da otelde kalan sürelerini geçirecekleri zamanı rahat geçirsinler.
Hı hı. Hı hı. Aynen öyle.
Zaten bir ay geliyor, bir hafta ulaşamasa zaten olmaz yani. O yüzden hızlı servis vermek sizin işinizde çok önemli.
Aynen öyle. Ya çoğu müşterimizin ev anahtarı bile bizde duruyor. Yani hani gelmeden önce hizmetlerini, evlerini hazırlıyoruz, temizliklerini, mermerlerini parlatması, cilaslarını falan hepsini yapıyoruz. Geldikleri zaman rahat bir şekilde direkt tatiline başlıyor yani istirahatine geçiyorlar.
Çok büyük bir güven gerektiriyor değil mi?
Aynen öyle. Hı hı.
Başkasının evinizin anahtarını bırakmak.
Mutlaka evet.
Harika, tebrik ediyorum sizleri.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Son olarak sizleri izleyen kıymetli izleyicilerime buradan neler söylemek istersiniz?
Burada öncelikle kendi ekibime, sonra bizi tercih eden bütün müşterilerimize teşekkür ediyoruz. Size de teşekkür ederiz.
Rica ederiz.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Bu kadar.
Siz de sağ olun.
Hı hı.
Başarılarınızın daim olmasını diliyorum.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık geldiğiniz için, bizi ziyaret ettiğiniz için.
Sağ olun. Sağ olun.